Test 37 soru 1. Şekil 1'de verilen eşit uzunluktaki iki kağıt parçası y birim uzunluğundaki kısımları üst üste gelecek biçimde şekil 2'deki gibi yapıştırılmıştır. Kağıt parçalardan birinin uzunluğu x artı y bölü 2'dir. Buna göre şekil 2'deki kağıdın uzunluğunu veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bizden şekil 2'deki kağıdın uzunluğunu sorduğuna göre arkadaşlar ortadaki kısım y birim. Tamamı x artı y bölü 2 idi. Yani şunun tamamı x artı y bölü 2 idi. Y kısmı üst üste geldiyse o zaman geriye kalan kısmı ne olacaktır? X artı y bölü 2 eksi y kadar olacaktır. Aynı şey şurası için de geçerli. X artı y bölü 2 eksi y kadar. O zaman şekil 2'deki kağıdı biz nasıl elde ederiz? Bu parça, şu parçalardan biri ve ikinci parçayı toplarsak şurada istenen uzunluğu bulmuş oluruz. İşlemimizi yapalım o halde. X artı y bölü 2 eksi y bakın. Aynısından bir tane daha var. X artı y bölü 2 eksi y. Bir de ortadaki y'nin kendisi. Bunun bir tanesini toplayacağız. Çünkü uzunlukta iki tanesini toplayamayız. Bu durumda bakın bir tane artı y ile bir tane eksi y 0 oldu. Burada ne kaldı? Paydalar eşit olduğu için şunları toplarım. 2 tane x artı y bölü 2 kaldı. Bir de eksi y kaldı. Şunlar da sadeleşir arkadaşlar. Burada x artı y bir de eksi y kaldı. Artı y eksi y de gitti. Sonuç x oldu. Cevabımız D seçeneğidir. Test 37 soru 2. Yukarıdaki şekillerin tümü ya da bir bölümü kullanılarak aşağıdaki ifadelerin hangilerinin modellemesi yapılamaz? O zaman şu açılımları bir yapalım arkadaşlar. X ile x'i çarparsak x kare olur. X ile 2'yi çarparsak 2x olur. Biz bu modellerden x kareyi elde edebilir miyiz? Edebiliriz. 2x'i elde edebilir miyiz? Evet, 2x'i de elde edebiliriz. Yani şunların toplarsak bir tane bundan iki tane bunu toplarsak bunun aynısını elde ediyoruz. O halde bu cevabımız olamaz. 3x ile çarparsak şurayı 3x kare artı 3x olur. 3 tane x kare var mı? Var. 3 tane x var mı? Var. O halde modelleyebiliriz. Şurayı çarpalım. 3x kare artı 6x diyor. Şimdi 3x kare arkadaşlar bakıyoruz. 1, 2, 3 tane var. Doğru, yapabiliriz bunu. Ama 6 tane x'imiz yok. Dolayısıyla bunu modelleyemeyiz. Peki şunu modelleyebiliyor muyuz? 2x kare artı 2x. Şunu çarparsak 2x artı 2. Toplarsak şurayı 4x artı 2. Bakın 2x kare var mı? Var. 4 tane x var mı? Var. 2 var mı? Var. O halde bunu da modelleyebiliyoruz. Cevabımız C seçeneğidir. Test 37 soru 3. Nar Tekstil bir kenarı x santimetre olan kare şeklinde bir masa örtüsü üretmiştir. Bu masa örtüsü paketlenirken şekil 1'deki gibi kenarlarından 5 santimetre içe doğru katlanmakta ve şekil 2'deki hale gelmektedir. Paketlendikten sonra şekil 2'de oluşan mavi renkli bölgeye Nar Tekstil'in etiketi yapıştırılacaktır. Buna göre yapıştırılan etiketin santimetre kare cinsinden alanını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu masa örtüsü işaretli yerlerden katlanacaksa burası bakın 5'ti zaten. 5 içeri doğru katlanacağına göre o zaman aslında toplam uzunluğu ne kadar azaltıyor? 10 azaltıyor. Aynı şey burası için de geçerli. 5 katladığımızda sadece 5 santimetre küçülmüyor burası. Bir de 5 santimetre üst üste geldiği için yani şu ortada kalan kısım arkadaşlar x eksi 20 oluyor. Biz bunun alanını hesaplayacağımız için kenarlarını bulmaya çalışıyoruz. Aynı şey şu kenar için de geçerli. 5 santimetre buraya doğru katladığımızda aslında 5 santimetrede ne yapıyor? İçeriden kapatmış oluyor. Toplamda 10 santimetre kapatıyor. Aynı şekilde burası da 10 santimetre kapatıyor. 5 5 olduğu için. O halde şuraya kalan kısım gene tamamı x'ti. X eksi 20 kadar olur. Buranın alanını hesaplamak istiyorduk. Bu da nedir arkadaşlar? X eksi 20'nin karesidir. Cevabımız D seçeneğidir. Test 37 soru 4. 4n tane 1 metre çarpı 1 metre boyutlarındaki kare şeklindeki mermerler kare şeklindeki bir bahçenin çevresine 1 metre genişliğinde bir yol oluşturmak için kullanılıyor. Buna göre bahçenin alanını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar bakın ne yapılmış? Kenarları 1 olduğuna göre şuraya kenarı 1 1 olan gelecek. Şöyle gene 1 şeklinde 1 şeklinde buraya yerleştirilecek. Köşelere de birer tane gelecek. O zaman bakın 4n taneydi zaten. Birer tane köşelere gittiğine göre o zaman şu kenarlarda kalanların toplamı aslında bahçenin çevresidir. Bu durumda ne yaparız arkadaşlar? 4n'den 4'ü çıkarırız. Bu bize neyi verir arkadaşlar? Bahçenin çevresini verir. Bu durumda 4 parantezine alırsak bakın n-1 olur. O zaman bu çevre olduğuna göre çevre 4a'ya eşit olurdu. Yani bahçenin bir kenarı arkadaşlar n-1'dir. Alanı sormuş bize. Alan a kare ile bulunurdu. Kenarda n-1 olduğuna göre Alanı n-1'in karesi olur. Cevabımız A seçeneğidir. Bu A'lar formülü temsil ediyor arkadaşlar. Çevre formülü. Bu da alan formülünü temsil ediyor. N'le karıştırmayalım. Test 37 soru 5. Ahmet Bey kısa kenarı x artı y santimetre ve uzun kenarı 2y santimetre olan dikdörtgen şeklinde bir yemek masası satın almıştır. Bu yemek masasının şekil 2'de görünen ve iki yanında bulunan birbirine eş kanatları açıldığında uzun kenarı 2x santimetre olan daha büyük bir masaya dönüşmektedir. Buna göre yemek masasının açılan kanatlardan birinin alanını santimetre kare cinsinden gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Başlangıçta masanın uzunluğu 2y idi. Kanatlar açıldığı zaman ne oldu? 2x oldu. Bize neyi soruyor arkadaşlar? Açılan kanatlardan birinin alanını soruyor. Şimdi biz burada bir dikdörtgen var. Bu dikdörtgenin uzun kenarını biliyoruz. Kısa kenarını bilmemiz lazım. Bu durumda nasıl buluruz biz bunu? Açılmadan önceki uzunluk 2'ye, açıldıktan sonraki uzunluk 2x olduğuna göre 2x'ten 2y'yi çıkarırsak arkadaşlar şu iki kanadın toplam uzunluğunu bulmuş oluruz. Kısa kenarlarını. Bir de bunu 2'ye bölersek bir tanesini bulmuş oluruz. 2 parantezini alınca x eksi y oldu. Bölü 2. Şu ikiler sadeleşir. Kısa kenarın biri arkadaşlar neymiş o zaman? Yani şurası x eksi y oluyormuş. Uzun kenarında x artı y olduğunu söyledik. Alanını sorduğuna göre bize kısa kenarla uzun kenarı çarpacağız. Bu da x eksi y çarpı x artı y, yani iki kare farkıdır arkadaşlar. Bu da x kare eksi y kare yapar. Cevabımız C seçeneğidir. Test 37 soru 6. Çiftçi Rafet amcanın dikdörtgen şeklinde kısa kenarı x metre ve uzun kenarı x artı 4 metre olan bir tarlası vardır. Rafet amca tarlasını sulamak için yukarıda görüldüğü gibi 1 metre genişliğinde bir sulama kanalı yaptırmış ve geri kalan kısmına buğday ekmiştir. Buna göre buğday ekili alanların metrekare cinsinden alanını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bizden buğday ekili kısmın alanını sorduğuna göre arkadaşlar biz bunları ne yapalım? Sulama kanallarını bize engel olmayacak şekilde taşıyalım. Yani şuradaki parçayı ben şöyle alıyorum bakın. Şu kısma koyuyorum. Buradaki buğday ekili kısmı da buraya koydum. Yerlerini değiştirdim. Aynı şekilde burada da aynısını yaptım. Bunu aldım, buraya yerleştirdim. Şuradaki buğdayı buraya taşıdım. Böyle hayal edelim yani. Çünkü burayı hesaplamak istiyoruz. Bu alanı hesaplamak istiyoruz. Bildiğimiz bir şeylere dönüştüreceğiz. Daha sonra şu aradaki kanallar var arkadaşlar. Bunların da her birinin genişliği ne kadarmış? 1 metreymiş.
Bu durumda şöyle düşünüyoruz. Bunları da yokmuş gibi düşünürsek bu durumda toplam uzunluktan ne yapacağız? 5'i çıkaracağız. Yani buğday ekili kısmı bir dikdörtgen gibi düşünürsek 5'i çıkarırsak buraya x artı 4'ten 5 çıkarsa x eksi 1 kalır. Şuranın tamamı x'ti. Artık bakın şu kısmın hepsi ne oldu? Kanal oldu. Genişliği 1 metre. O zaman buğday ekili kısmın genişliği ne olur? X eksi 1 olur. Bize alanını sormuştu. X eksi 1 çarpı x eksi 1 yapar. Bu da arkadaşlar x eksi 1'in karesiyle aynı şeydir. Şıklara baktığımız zaman bunun açılımı var. X kare eksi 2x artı 1 cevabımız A seçeneğidir.